Antalya Büyükşehir Belediyesi'nde Başkan Muhittin Böceğin talimatıyla yaz sezonu hazırlıklarına başlandı.
Alanda tesviye çalışması yapıyoruz. Sahilin tamamı 6,5 kilometrelik bir alanda. Büyük taşlar eleniyor, molozlar atılıyor. Sahili tek bir kolaylıkla yürünebilecek ve kullanılabilecek hale getirmeye çalışıyoruz.
Sahilde soyunma kabinlerinin montajından kumsal tesviyesine, peyzajdan boya ve onarıma hummalı bir çalışma yürütülüyor.
Korozyona uğrayan elektrik direklerini değiştiriyoruz. Banklarımız boyanıyor, korkuluklarımız boyanıyor şu anda. Yeşil alanların bakım onarımlarını yapıyoruz. Ağaçlarımızın bakım onarımlarını yapıyoruz.
Konyaaltı Varyant'tan itibaren Sahil Yaşam Parkı ve Akdeniz Bulvarı hattı boyunca peyzaj revizyonları gerçekleştiriliyor. Ayrıca sulama altyapısı da iyileştiriliyor.
Şu anda koşu ve yürüyüş yollarında fırtına sebebiyle tahrip olan, zarar gören alanlar vardı. Onlar onarılıyor. Aynı zamanda tuvaletlerimiz de çok zarar görmüştü. Onların onarımlarını yapıyoruz.